7. Ünite C bölümü. Sayıların uğruna inanır mısınız? Sayfa 149.
Batıl inançlar, davranışlarımızı, alışkanlıklarımızı ve gündelik yaşamımızı etkileyebilen bir güce sahip. Üstelik sadece özel yaşamımızda değil, iş yaşamımızda da önemli bir yere sahip. Kimi iş adamları uğurlu taşlara inanırlar. Negatif enerjiyi uzak tutan yarı değerli bir taşı hep yanlarında taşırlar. Özellikle de önemli bir toplantıya girerken işlerin istedikleri gibi gitmesi için adeta ceplerindeki o taştan güç alırlar. Başarılı, belli konumlara gelmiş bu iş adamlarının ille de taşın sihirli bir güce sahip olduğuna inandıklarını söylemek doğru olmaz. Daha çok taşın manevi değeri, enerjisi veya hissi kendilerine iyi gelir. Bu sayede daha pozitif düşünürler, o küçücük obje hayatta onlar için önemli olan aile, başarı, prestij gibi konulara odaklanmalarını sağlar. Sizin şansla veya benzer uğurlu objelerle hiçbir ilginiz veya deneyiminiz olmayabilir. Ancak dikkatli gözlemlerseniz, çevrenizde beraber çalıştığınız insanlar arasında şansa, uğra veya pozitif enerjiye çok değer veren ve önceliklerini ona göre düzenleyen kişiler olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla işinizi en iyi şekilde yapmak ve karşınızdaki insanların işinizi benimsemesini sağlamak için uğur hakkında bilgi edinmeniz ve saygı göstermeniz gereklidir. Herkesin uğur ve uğursuzluk anlayışı birbirinden farklı. Kimisi iş görüşmesine giderken uğurlu takımını giyiyor, kimi uğurlu kalemini yanında götürüyor, kimi yüzüğünü farklı parmağına takıyor. İnsanlar şans objeleri, giysileri veya rutinleriyle başarıya daha yakın olduklarını hissediyorlar. Aslında bu insanların çoğu işlerini şansa bırakmayacak kadar ciddiye alıyorlar. Gereken her türlü çalışmayı ve hazırlığı yapıp işi karara bağlama noktasında kendileri için uğurlu gelen bir objeden manevi destek alıyorlar. Uluslararası iş yaparken batıl inançlara dikkat. Birçok ofis binasında veya otelde 13. kat yok. 13 sayısının uğursuzluğu Hristiyanlık tarihinden geliyor. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinden önceki son yemeğinde toplam 13 kişi bulunmaktaydı. İsa ve 12 havarisi. Aslında tarihte daha evvelki dönemlere gidildiğinde 13'ün uğursuzluğunu işaret eden başka durumlar da var. İbranilere göre 13 sayısının uğursuz olmasının nedeni alfabelerinin 13. harfinin ölüm sözcüğünün baş harfi olması. Hammurabi kanunları listesinde ise gene uğursuzluğundan dolayı 13 sayısı atlanmıştır. Günümüzde 13 sayısına duyulan fobi, Batı dünyasının birçok ülkesinde kendini gösteriyor. Birçok otelin 13. katı veya 13 numaralı odası yok.
Amerikalıların %9'u ayın 13'üne gelen cuma gününün uğursuzluğuna inanıyor ve belli iş kararlarını o güne denk getirmemeye özen gösteriyor. Bu konu üzerine yapılan çalışmalara göre işletme kârı olarak 800 ile 900 milyon dolar bu uğursuz günde kaybediliyor. Örneğin Amerikalılar o gün alışveriş yapmak, hatta evlerinden dışarı çıkmak bile istemiyorlar. En basit kararları bile bir sonraki haftaya bırakıyorlar. Doğulularınsa batıl inançlar konusunda daha hassas oldukları söylenebilir. Batı kültürlerinde batıl inançları iş dünyasından uzak tutmak biraz daha kolay. Oysa Asya'da, özellikle Çin ve Tayvan kültürlerinde iş ve batıl inançları birbirinden ayırmak mümkün değil. Uğurlu, uğursuz renk ve sayılarla ilgili batıl inançlar Tayvanlı müşterilerin satın alma kararlarını doğrudan etkiliyor. İlginç bir şekilde insanlar uğursuz sayılardan uzak durmak için bir ürüne ederinden daha fazla para ödemeye razı oluyorlar. Örneğin Tayvanlılar 3 adet tenis topuna 4 adet tenis topundan daha fazla para ödemeye hazır. Bunun sebebi Çin kültüründe 4'ün benzer sese sahip olan ölüm kelimesini çağrıştırması. Bu nedenle birçok binanın 4. katı veya 4 numaralı dairesi yok. Diğer yandan da yine tenis topları üzerinden yapılan bir başka çalışma, Tayvanlıların 10 tenis topunu 7 dolara alabilirken 8 tenis topuna yaklaşık 10 dolar vermeye razı olduklarını gösteriyor. 8 rakamı Çince'de zenginlikle sesteş olduğundan şanslı bir rakam olarak kabul edilmekte. Yani 4 rakamı ne kadar uğursuzsa 8 de o kadar uğurlu. Aynı sebepten Hong Kong'da 8 rakamı bulunan araba plakaları çok büyük meblağlara satılıyor. Özetle, uluslararası işletmelerin kültürlere özgü bu tür batıl inançları bilmelerinin ve pazarlama stratejilerini bu bilinçle geliştirmelerinin yabancı pazardaki başarılarında büyük payı var. Kültürel hassasiyeti elden bırakmadan iş yapmaları, pazarlama hatalarını asgariye indirecek, büyümelerini hızlandıracak ve rakipleri önünde avantajlı kılacaktır. Sayıların anlamlarını lehinize çevirin. Eğer sayılar sayı olmanın ötesinde anlamlar taşıyorsa, bu durumu fırsata çevirmek sizin elinizdedir. Yapmanız gereken, neyin kim için önemli olduğunu doğru tayin edip, iş modelinizi bu prensipleri dikkate alarak oluşturmaktır. Şirket, belli batıl inançlara uyum sağlama kararını, içinde bulunduğu toplumu veya müşterilerini mutlu etmek için de seçebilir. Mesela, Çinli müşterilerle iş yapıyorsanız, 88 numaralı ofisi kiralamayı tercih edebilirsiniz. 8 sayısı sizin için bir şey ifade etmese de, onlara uğurlu bir iş içinde olduklarını hissettirecektir. Böylece mantık dışı görünen uğur konusunu kendi işinizde başarılı olmak için mantıklı hale getirebilirsiniz.